Selamünaleyküm arkadaşlar. Buradan yirmi dolara, hani vergisiyle beraber hadi yirmi iki yirmi üç dolar ödedik diyelim. yirmi üç dolara depo aldık. Hangisiydi o? Bunda kilit var. Bunda kilit yok. Yok, bu değil. Burası boş. Evet, depoyu toplam yirmi üç dolara aldık. Gördüğünüz gibi çocuk deposu. Hemen şimdi bakacağız ne varmış, göreceğiz. Burada bayağı bir oyuncak var. Şimdi şu Batman'ler, bak şunların kolları kırılmış bunun. Şunları da alt tarafta bir şey var mıdır? Spider-Man'i tutarız. Bak Batman'in arabasını tutarız. Şurada bir tane daha figürümüz var. Bunu alacağız. Batman sağlam mı? Batman sağlam, bunu alacağız. Şunlar kalacak. Ha, bir tane kameramız var. Polaroid bir kamera. Güzelmiş. Bir diğer kutumuz J B L bir speaker var. Bir takı kutusu var. sekiz dolarlık bir takı. Bu içinde mi? Bu çünkü güzel bir tıraş makinesi. İçerisinde bir saat kutusu var. İçinde takılar var. Değerli takılar değiller. Ama takı var mı? Var. Hanımefendinin bak şöyle bir bel ürünü var. Bir tane daha var takı kutusu. Bu boş. Bir parfümümüz var. Polo. Yine bir sprey var. Bir parfüm daha. Jilo diye bir parfüm. Şu Christian Dior çok az kalmış içerisinde. Alt tarafta da saçlar, banyo ürünleri, bir de kayış var. Bir tane de saat var. Geneve marka bir saat. Cüzdan boş. Burada yine çocuk gördüğünüz gibi oyuncakları var. Bunlar da bedava. Şurada kıyafetler var ama bunlar artık kötü durumda. Alt tarafta askılar var. Onlar değerli değil. Monitör, keyboard. Gördüğünüz gibi bilgisayar. Burada bir çanta var. İçerisinde bozuk paralar da mevcut. Allah bereket versin. Çok değerli bir çanta değil. Çanta burada kalabilir.
Şu da yine burada kalabilir. Kumanda falan var. Şurada hanımefendinin kendi kartları var. yirmi beş kuruş var, onu alalım. Telefon kutusu boş. Şunda az bir şey kalmış. O Nintendo Switch'in şarj aleti var. Belki kendi de bir yerden çıkar. Bu kamerayı zaten görmüştük. Bu bizde. İşte bu kıyafetler güzel. Sıfır kıyafetler. Hepsi sıfır. Çocuk kıyafeti. Hepsinin fiyatı yüz dolar. Bu da yine aynı şekilde. Çocuk kıyafetleri. Burada ikinci elde var. Bunlar da elli dolar. Bir fırınımız var. Şurada gördüğünüz gibi anahtarlıklar, kağıtlar. Değerli bir şey yok. Burada kıyafetler diğerlerine göre daha iyi ve sıfır. Bunlar kalacak. Harika. Çanta güzel. Şu tam Nintendo Switch'lik bir çantaymış. Şu kutu boş. Adidas burada. Puma burada. Gayet güzel. Bir Jordan var. Timberland. Şampiyon terlik. Burada yine çocuk ürünleri var. Alt tarafta da kıyafetler. Burada neler var? Marka bir cüzdan değil. Hediye kartı var mıdır? Gözüken hediye kartı yok. Nintendo Switch burada arkadaşlar. Harika. Harika. Aha beş dolar var bir tane. Allah bereket versin. Gene parayı bulduk ha. Mevzuyu biliyorsun. Parayı buldun mu al. Dayak gördün mü kaç. Şuraya iyice bakayım da oyun falan daha var mıdır diye. Bir saat var. Marka değil. Bir beş dolar daha var. Yemin ediyorum bir beş dolar daha var. Alamadım ya. Şuraya iyice bakalım. Baksana beş dolar daha bulduk. Daha var mısınız? Yok. Bu kadarmış. Allah bereket versin. Daha ne olsun. Bir tane dikiş makinemiz var. Singer dikiş makinesi. Kalemler, kitap. Şunlar değerli değiller. Bunlar da değerli değiller. Burada topuklu ayakkabılar var. bir, iki, üç, dört tane. Hepsi on dolar. Bunlar maalesef çok değerli değil.
Yılbaşı ürünlerini bedavaya vereceğiz. Şu ev interneti bedava. Oo, ayakkabılar başladı. Harika. Şu Nike güzel. Bunun bir de küçük boyu var. Crocs'lar. Burası gayet güzel. Bu da bize kalıyor. Bunlar da yine kıyafetler. Hatta çok güzel kıyafetler mevcut. Şunlar da sıfır. Üstler. Baksana abi, çok güzel kıyafetler. Ya yirmi dolarlık depo diyorum sana. Allah'a şükürler olsun yani. Çok güzel bir depo yakaladık. Şu kablolar bize lazım. Oo, harika. Görüyor musun? Hepsi sıfır. Hepsi sıfır kıyafetler. Fiyatı artık sen belirle. Bence burada bir seksen tane parça var. Fiyatını sen belirle. Evet, burada da hanımefendinin ürünleri var. Kendi şahsi ürünleri. Bak, saçlar gerçek. Bir saç daha var. Bence otuz dolarlık bir. Oo, dolu saç varmış ya da. Bu çanta bana çok gerçek gibi gelmedi açıkçası. Şu da güzel bir çantaymış. Bir saat var. Önü kırık. Şarj aletleri. Şurada bir şey var mıdır? Çikolataları. Bir mankenimiz var. Saçların hepsi gerçek. Harika. Şunlar da yine gerçek saçlar. Hanımefendi saç herhalde okuluna falan gidiyordu. Bak mankenler falan da var çünkü bayağı. Hep saç ürünleri. Yine kıyafetler arkadaşlar. Bak hepsi sıfır abi. Yemin ediyorum var ya, hepsi sıfır abi. Ay ay ay. Bunlar da yine sıfır kıyafetler. Şurada ne var? Biraz yemek, yiyecek. Geri kalanlar yine sıfır kıyafetler. Deponun hepsi bu kadar. Şimdi geri kalan o ürünlerin hepsini şurada bir kişi var, ona veriyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini bedavaya verdik. Bunlar da bu şekilde buradan gitmiş oluyor.
Aracı kapattık. Hepsini bedava verdik. Onlar da buradan ayrılacaklar şimdi. Bugün şanslıydık. Şans yanımızdaydı şükür Allah'a. Gerçekten çok güzel depo yakaladık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Of, nasıl patladı ya. Abi elektrikler gitti burada. Pazara geldik satış yapalım diye ama gördüğün gibi felaket bir fırtına başladı bir anda. Yani var ya, inanamazsın ya. Gerçekten çok güçlü şu anda. Herkes çadırın altına girdi. Şu an hepimiz burada bekliyoruz. Şu yoğunluğun gitmesini ama kolay kolay gidecek gibi değil. Bayağı bir her şey uçuşuyor şu anda. Geç hemen, geç abla geç. Abi bakar mısın ya? Gerçekten çok kötü ya. Arabaya gidip arabayı da buraya çekmek istiyorum ama abi arabaya kadar bile gidemezsin. Öyle bir rüzgar var şu anda. Bak hala yıldırım falan çakıyor yani. Kafamıza bir şey çakmadan burada sakince duralım. Bekleyelim artık. İnşallah arabaya bir şey çarpmaz. Bayağı çünkü çadırlar falan uçuşuyor. Baksana abi nasıl rüzgar var ya. Felaket felaket. Gerçekten çok büyük bir fırtına. İnşallah bir an önce biter. Bugün artık satış olmaz. Direkt buradan eve kaçacağız. Ben baktım evden çıkmadan önce hiçbir şey gözükmüyordu. Bir anda vallahi başladı. Bir iki arkadaş da arabasında mahsur kaldı. Buraya gelemiyorlar. Bak şu usta da eşyalarını toplamaya çalışıyor hala. Ulan bırak artık, eşyalar mı kaldı ya? Şu anda yaklaşık bir elli araç vardır. Bir aracın üzerine masa direkt camını kırmış. Diğer araçlara inşallah bir şey olmamıştır. Muhtemelen pazarı bugün komple kapatırlar. Çünkü elektrikler de gitti içeride. Neyse, nasibimizde bugün bu varmış. Buna da şükür. Evimize gider dinleniriz. Şimdi ben artık bunun biraz daha böyle yavaşlamasını bekleyeceğim. O şekilde arabaya geçerim. Arabaya bir şey olmasın da gerisi önemli değil. Sonra tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün. O gün bugün. Evet, böyle bir depo aldık. Sadece siyah poşetler, bir çanta gözüken şu vardı. Gözüken olarak yani tencere, sandalyeler, poşetlerde ne var? Hiçbir şey gözükmüyor. Sadece şu poşet biraz böyle daha içinde kıyafet değil de farklı şeyler var havasındaydı. Şu da öyleydi açıkçası. Şöyle süs ürünleri vardı. Bir yemek masası takımı var gördüğünüz gibi. Bir televizyon. Şurada da kumandası var. Buradaki tek kafamda soru işareti şu Goodwill poşeti. Goodwill burada ikinci el mağazası. Hani o yüzden belki ürünler acaba dandik midir poşetlerdeki diye düşündük. Düşünmedik değil. Ama şu sanki şu anda ayakkabı gibi geldi bana ama bak görüyorsun değil mi? Şöyle bir boyu var. Evet, ayakkabı. Hayırlısı, bakalım neler varmış. Hep beraber görelim. Buraya toplam iki yüz otuz dolar ödedik. Sizce buradan kaç para yaparız? Hemen yorumlara yaz. Sen de kendini görmüş olursun.
En azından sizin için böyle bir eğlence olur. Şunu bir şuradan alalım. İlk önce şu poşetle başlayalım. Ayakkabı poşeti çünkü. İlk ayakkabılar. Çocuk ayakkabısı var. Marka değil. Bak şunlar gitmiş. Şunlar da çok kötü durumda. Sen bari iyi bir şey ol. Şu fena değil. Ayakkabıların çoğu kötü durumda valla. Bak çanta bile rutubetten gitmiş. Gerçi burası klimalı bir yer ama işte böyle şeyler maalesef oluyor. Bir tane daha var. Şu gördüğünüz gibi bunların da durumu çok kötü. Yani şuradan bir otuz kırk dolar yapsak gerçekten çok iyi. Şurada sadece kağıtlar var. Çantayı beş dolara satacağız. İnşallah kıyafetler ayakkabılar gibi değildir. Kışlık şöyle Fashion Nova'lar mevcut. Elbiseler var. Bak şu Tommy Hilfiger bir üst. Şu neymiş? Bunlar bir marka değil. Şuradan bir yirmi dolar yapacağız. Bir çantamız daha var. Bu da yine beş dolar. Ayakkabılar abi gerçekten çok kötü ya. Hepsi çöpe gidecek neredeyse. Şu tenceremiz beş dolar. Şu bir gelsin. Bak yemek masasının camı orada. Burada battaniye var. Alt tarafta biraz kıyafet de mevcut. Yani kıyafetler iyi de var, kötü de var. Bu da yine on dolarlık bir poşet. Şu ana kadar hiç düşündüğümüz gibi güzel ürünlerle karşılaşamadık. Şu da şöyle bir ürün. Bunu da beş liraya okuturuz. Yine burada çocuk kıyafetleri var. Poşetimiz var. Sende ne varmış? Cüzdan boş. Şöyle takılar var. Değerli değil. Ojeler mevcut. Başka da bir şey değerli açıkçası yok. Saçlar olmazsa olmaz. dört tane saç. Hanımefendinin özel ürünü.
Bir sırt çantası var. Şurada bozuk paralarımız var. yetmiş beş sent. Allah bereket versin. Biraz ağır bir çanta. İçinde kağıtlar varmış. Takı falan var mıdır? Biraz da bozuk para var. Bir çanta daha var. Çanta marka mı? Nine West marka bir çanta. beş dolara gidecek. Kondisyonu çok iyi değil. Geri kalanlar da... Aha, bir dolarımız var. Allah bereket versin. bir dolar yirmi beş sent. Harika. Toplam iki dolar. Bulduk bile. Bir tenceremizin kapağı. Şöyle topuklu bir ayakkabı var. Para etmez. Televizyon kumandası. Şurada bir yüzük var. Değerli değil. Priz. Keyboard var. Belki bir yerlerden monitör falan da çıkar. Şunda ne varmış ya? Ha, burada takılar var. Tabi değerli bir takı var mı? Şu bir şey gibi geldi ama çok da parlak kardeşim ya. Valla şurada bir şey yazıyor. Şunlar herhangi bir şey değiller. Şuna bakalım. Bunda da değerli bir şey yok. Kıyafetler fena değil. Alt tarafta sadece kıyafetler. Hepsi otuz dolar. Televizyon, Samsung bir televizyon. Bunun fiyatı yirmi dolar. Bu da yine sadece kıyafetten olduğu bir poşet. Bunun da fiyatı yirmi dolar. Burada ayakkabılar var. Bir mouse. Şu ayakkabının teki burada. sıfır bir ayakkabı on dolar. Çocuğunun kitapları mevcut. Tebeşirler. Biraz kıyafet. Bir gün böyle siyah değil de beyaz poşetlerle, çöp poşetleriyle dolu bir depo aldık. Onda da hiçbir şey gözükmüyordu. İki tane poşetin içerisinden sıfır e, ayakkabılar çıkmıştı. Markası neydi onların ya? Bir tanesi Alexander McQueen'di. Diğeri de herhalde Gucci'ydi. Büyük markalar vardı. Bu da yine sadece kıyafetler. Gördüğünüz gibi bu da yine yirmi otuz dolarlık bir poşet. Burada battaniye var. Çocuğunun boyaları. Alt tarafta da kıyafetler. Bu da yine yirmi dolarlık bir poşet. Bu da yine kıyafet poşeti. Bu da yirmi dolar. Bir tane yemek masamız var. dört sandalye olması gerekiyor ama bir, iki, üç tane var. Dördüncü burada değil. Bir tane sandalyesi eksik. Yatağı da bedavaya vereceğiz. Yatağın durumu çok kötü. Deponun hepsi bu kadar. Poşetler düşündüğümüz gibi açıkçası olmadı. Nasip hayırlısı. Denemeden bilemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden denemeye devam. Umarım siz de izlemeye devam. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Oo, mermiler var arkadaşlar. Silah çıkacak demek ki. Bakar mısın abi? Bunlar kaçlık ya? Dokuzluk değil sanki. Bayağı büyükler.
kırk beşlik. kırk beşlik mermiler. Bak burada da çok değişik bir mermi var. Görüyorsun. Çok sağlam bir mermi. Abi silahı artık bulmamız lazım bugün. Bunda ne var abi bu kadar ağır ya? Şu neymiş? Bu da bir şeyin parçası. Şu arkadaş neymiş ya? Bir tamir aleti. Ama hangi tamir aleti bilmiyoruz. Model numarası P C X sekiz yüz altmış iki sıfır D P model numarası. Bunun fiyatına bakacağız. Harika. O harika. Harika. Uçak parçaları arkadaşlar. Bunlar koleksiyon ürünleri. sıfır bir set. Şu neyin parçası onu bilmiyoruz. Harika. Hemen bunun fiyatına bakalım. Bak kırk sekiz dolara alınmış. Senesi yazıyor mu? Yazmıyor. Fiyatına bakalım ne kadarmış. seksen dolar. eBay'de istenilen fiyat. Şu da yine alt tarafta aynı şekilde diğer uçak parçaları var. Bu biraz daha ağır. Oo, harika. Harika arkadaşlar. Şunlar da komple sıfır setler. Hemen bunların da fiyatına bakalım. Yaklaşık otuz dolar kırk dolar arası fiyatlar değişiyor. Harika. Burada da yine aynı şekilde uçaklar. Alt tarafta yine uçak maketleri. Komple bir set. Abi